Teşekkür ederim.
Sizinle işim bitti. Barca ve MKC sizi ele geçirdiklerinde emniyette görüşürüz. Öyle mi diyorsun Ahsen Hanım? Barca birime geri dönmüş. Uğruna hain olmayı göze aldığın adam senin sayende hayatta. Niye karşılamıyorsun onu? İnsan bir doya doya sarılmak istemez mi? Karşılayacak yüzünüz mü yok? Ya da açık vermekten korktunuz.
Bana ne yaparsanız yapın. Sizden korkmuyorum.
Ben o kadar emin olmazdım. Mesela Barca'nın şu anda sorgulamakta olduğu adımı vereceksiniz bize.
Amirim geldi.
Geri zekalı. İyi misin oğlum?
İyiyim. Biraz açım.
Ankara'dan dönerken sana simit getiririm. Heh, bir dakika dur. Al bakalım. Senin.
Ne oluyor?
İçinde silah ve kimliğin var. Müsteşar Bey'in vasiyeti. Ölmeden önce babanla görüşmüştü. Feridun müdürün durumu perişandı. Ona çok üzüldü. Sonra bana dedi ki Yüksel ben bunu işleme koymayacağım. Eğer Barca ölürse bayrağı sarıp gömün. Sağ kalırsa görevinin başına dönsün dedi.
MKC de yok. Bir süre daha olacağı da benzemiyor. Buralar sana emanet Barca. Müsteşardan sonra bakalım bu ateşten top kimin elinde kalacak. Gidelim Ankara'ya öğrenelim. Hadi eyvallah.
Komiserim, hoş geldiniz.
Oo komiserim, şükür kavuşturana.
Komiserim.
Şşş. Siz de başlamayın ha şimdi. Hepinize kurulmuş durumdayım zaten. Saffet git bana dilli kaşarlı bir şeyler al oğlum. Açlıktan ölüyorum hadi.
Emredersiniz.
Benim mahkum nerede?
İçeride. Metoda yanında.
Alın onu sorgu odasına. Şu üstümü değiştireyim.
Tamam. Ne yaptık biz yine ya?
Komiserim bir şey konuşmamış. Bir şey yiyip içmemiş de öyle dedi arkadaşlar.
Tamam Metocuk. Bir kuru ekmek getir bir de su.
Ekmek.
Hadi.
Kuru ekmek. Emredersiniz.
Ali çık sen de.
Şimdi birime geri dönüyorsun. Ve bu arkadaşı içeri sokuyorsun.
Hayır. Hayır. Barca ve MKC'ye bir kere daha zarar vermenize izin vermeyeceğim.
Biz de tam tersini istiyoruz zaten. Asıl onlar bize yaklaştıkça tehlikede olacaklar. Sen buna engel olacaksın.
O zavallı adamı gördüm. Onu öldürmenize alet olmayacağım.
Sen o zavallı adamın ne yaptığını bir bilsen, kendi ellerinle öldürürsün.
Bana ne yaparsanız yapın. En fazla gider MKC ile Barca'ya gerçek kimliğimi söylersiniz. Ha bir de köstebek olduğumu. Geldiğim yere döner kaçar giderim. Bunu daha fazla sürdürmeyeceğim.
Ya geride bırakacaklarınız?
Hayır. Hayır. Anneme dokunmayın.
Dokunmuyoruz. Arkadaşlar şu an için yalnızca izliyorlar onu. Akşam yemeğinden sonra küçük bir hava almak için yürüyüşe çıkarmışlar. İyiymiş. Bakın.
Yapmayın ne olur.
Kaç yıldır içerideydin?
Şimdi kaç?
Sene mi? 2019. Kim? Tamam. Dişlerim mi? Peki kim?
Tanıdığın biri.
Barca nerede?
Sorgu odasında mahkumu sorguluyor.
Ela Hanım, bence şimdi gitmeyin. Boşuna terslenmeyin diye diyorum.
Ölecek. Herkes ölecek. Yüzünü göstermez. Göstermez.
Seni neden oraya attı?
Kendince bir yargı sistemi var. Beni ömür boyuna mahkum etti.
Neden?
Birlikte çalışıyorduk. Masadakilerden biriydim. Beraber iş yaptık.
Sen de onlardan biriydin yani.
Çok, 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 çok suçluyum. Büyük, büyük, büyük suç. Küçük değil. Değil, küçük, küçük değil. Büyük, büyük, büyük.
Nasıl suçlar?
Söylersen burada sen öldürürsün beni oğlum. İlk cümlede anlayabileceği şeyler.
Beraber çalıştığın adamı nasıl tanımıyorsun?
Göstermez, yüzünü göstermez. Çalışacağı adamları o kendi seçer. Seni bir toplantıya çağırırlar. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Sonra kendi de gelir ama görünmez. Bant, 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 bant.
Bununla mı?
Evet, evet. Masada büyük isimler olur. Büyük iş adamları. Tanıdığın, tanımasan da ismini bildiğin kişiler.
Kim onlar?
Dokunamayacağın kişiler.
Söyle bakayım sen bana, kim?
Bu listedeki isimlerin çoğu öyle ama.
Sence neden?
Sen ne yaptın da cezan bu oldu?
Anlatacağım. Sana onun sağ kolunun adını söyleyeceğim. Ona ulaşabilirsin. Adamın adı Muzaffer. Soyadını bilmiyorum. Ama yüzü gözümün önünde. Resim çizdirebilir. 6 yıldır sıcak bir şey yok.
Meto, robot resim çizecek birini gönder bana. Bir de çay. Ye ekmeğini.
Barca, bir bakar mısın?
Ha, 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 ha.
Hoş geldin. Çok merak ettik seni.
İyiyim ben. Neden çağırdın?
Yani eğer kendi kimliğini açıkladıysa ben de bir yandan araştırayım dedim.
Söyleyecek.
Tamam, o zaman sen bir şey olursa bana haber verirsin.
Devran.
Devrem hayırlı nöbetler. Bir şey soracağım sana.
Buyur.
Şimdi şu...
Şimdi sen bana onunla beraber yaptığın işleri anlatacaksın. Kendi kimliğini bana söyleyeceksin. Oradan seni tanık koruma programına aldıracağım. Sonra da kimliğini değiştireceğim.
Hiçbir savcı beni tanık koruma programına almaz.
Peki tamam. Bunu erteledik. Bu patron dediğin adam seni neden çizdi peki?
Ona ulaşabilecek birine ulaştım. Oğluna.
Çay komiserim. Bir tane bırak dediler ama size de getireyim mi?
Oğlan Amerika'da bir para transferi sırasında ismine rastladım. Onların ismini bilmeyi kimse istemez. Hiç kimse korkarlar. Buna cesaret edemezler. Muzaffer benim isme ulaştığımı öğrenmiş. Kaçmak zorunda kaldım. Kaçarken de daha büyük bir şey yaptım.
Meto! Meto! İlgilenin adamla. Bu çayı kim getirdi?
Volkan! Saffet!
Dur! Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ben öldürmeyi bilmez miyim?
Komiserim elinde silah vardı, size doğrultuyordu.
Komiserim! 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 Yatır, yatır, yatır.
Ölüyor bu, ölüyor.
Nefes almıyor.
Nefes almıyor. Kesici bir şey ver, kesici bir şey ver. Kalem, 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 kalem.
Alın bunu hastaneye, ne bakıyorsunuz lan? Yaşatın. Kaldır, kaldır, kaldır. Meto bizimkini at.
Burada aranızda bir hain, bir köstebek. Şimdi kimse çıksın ortaya ben yakalamadan. Bana desin ki, seni kurtarmak için bu yola girdim. Ben de ona göre çaresine bakayım. Ben onu her türlü bulacağım. Hesabını da soracağım. Bundan sonra dikkat etsin kendine. Çıkın şimdi. Çıkın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.